Bizi cahil bıraktılar. İslam'dan uzak tuttular. Kur'an'dan uzak tuttular. Rahmetlik Timurtaş Hoca'nın bir hatırası var. Bilmiyorum dinlediniz mi? Ben yenileyim onu size. O daha güzel anlatıyor tabii. Allah rahmet etsin ona. Malatya'da vaizmiş. Allah gani gani rahmet eylesin. Derecesini arttırsın. Malat, Malatya'da vaizmiş. on altı tane otobüsü hacca götürüyormuş. Kafile başkanıymış. Tabii sınıra gelince otobüsler aranıyor. Eşyalar aranıyor. seksenli yıllar belki zor günler. O zaman Türkiye Müslüman diye bakmıyorlardı. Arap dünyasında, İslam dünyasında Müslüman değilsiniz diyorlardı. Sebebini söyletmeyin şimdi bana. Şimdi elhamdülillah İslam'ın lideri konumundayız çok şükür. on altı tane otobüs çarp kırk beş kişiyle, lan bu kadar adamın aranması iki gün sürer. Valizleri tek tek arıyorlar. Ondan sonra gelmiş Arap, oradaki pasaporttaki Arap. Tabii kafile başkanı kim? Timurtaş hocamız gelmiş. Demiş ki ben şimdi valizleri arattıracağım. Herkes hazırlasın eşyalarını. Ben de Arapça konuşacağım, sen tercüme et demiş. Arap polis memuru, gümrük memuru başlamış anlatmaya Arapça. Eyyuhel hazurun diye başlamış. Demiş ki, Arapça söylüyor şimdi. Sizi arama yapacağız. Valizlerinizi açın, hazır bekleyin. Amin. Millet böyle. Bizim kafile. Arap şaşırıyor. Diyor ki işte hanımlar şöyle geçsin bilmem ne. Amin. Tabii bizde de bir sürü psikolojimiz var ya. Bir amin, herkes baş. Amin. En son polis demiş. Gel buraya demiş Timurtaş Hoca'ya. Ne yapıyor bunlar demiş ya. Ne amini demiş ya. Demiş efendim. Bizim ülkemizde amin demek emredersin bağış üstüne demek demiş. <laughs> Şimdi sen bunları anlatıyorsun. Onlar da sana emredersin diyor. Ha öyle mi demiş ya, maşallah ne güzel. Hadi kapatın, aramıyorum sizi demiş. Geçin gidin sınırdan demiş. Cahillikle diyor kazandık.